Evet millet, buna birazdan geri döneceğiz. Peki Mike, sence iki bin yirmi dört seçimlerinde kim önde?
Şimdilik diyebilirim ki New York'ta gördüklerim hoşuma gidiyor. Başkan George Anderson tekrardan seçimi kazanabilir. Ama doğu tarafında ise aday Trump da bayağı bir toplayabilir bence. Özellikle Los Angeles ve San Francisco Trump'ı destekliyor.
O zaman şöyle diyebiliriz ki seçimlerde iki başkanın kıyasıya mücadelesini görmüş olacağız. Siyaset masasından şimdilik bu kadar. Şimdi stüdyomuza bağlanıyoruz.
Sağ olun beyler, var olun ve işte sağlık masasından Max.
Washington ve New York'ta vaka sayısı iyice arttı. Hastalıklı insanlar başıboş şekilde sokaklarda gezmekte.
Ordu ve eyalet polisleri sokaklarda dolaşan enfekte olmuş kişileri tutuklamaya çalışıyorlar. Ancak bu hastalıklı halkın direnişine dayanamadılar. Hastalığı tespit eden Lucas Hoffman,
Adanın en büyük hastanesi olan Mykonos Hastanesi'nde hasta sayısı iyice arttı. İnsanlar ilk başta yüksek ateş ve aşırı derecede karın ağrısı ile karşılaşıyorlar.
They got me in the arm, Cam. We need to get back to the car.
As these symptoms may be related to recent events. Stay tuned to local media outlets for further information on this ongoing emergency.
Amerikan hükümeti hızlı bir şekilde kriz masası oluşturdu. Hükümet hastalığın İç Asya taraflarına yayılmasını şüphe buldu. Saha ajan raporlarına göre de şüphe Japonya üzerinde yoğunlaştı ve hükümetimiz Japonya'ya savaş açtığını resmen ilan etti.